Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Amir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Tek Bura kaldığımız yerden devam ediyoruz ve 3. bölümdeyiz. Hadi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. 10 abone olduk ve sizleri teşekkür ederim. Sizin sayenizde 10 abone olduk. Hedefimiz 20 abone. Umarım 20 abone de oluruz ve ileride 1 milyon abone olacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet dostlar, geçtik. Önceki bölümde ben videomu bağlattım ve biraz adamı genişlettim. Biraz oynadım video dışında. Bir malları zadı koydum buraya. İyi çektim biraz. Sonra eşyalarımızı kazmaya devam. Üçüncü levele çekmeye çalışacağız. İkinci bölümde keçemedik ama bu bölümde çekmeye çalışacağız. Demirleri ısına koymuştuk son dakikada. Sınmış. Bölümümüze bir kalkan set yapalım mı be? Set bizi korur mu? Set yaptık. Bir tane kaldı. Onda pişirelim, bir makas yapalım. Yemeği. Kömürleri de koyalım şöyle. Bu da pişsin. Ve makasımız hazır. Mantar yumurtlamış. Sıkmadı. Uy, 3 tane. Sağ olun be. Bir koyundan 3 tane çeşitli kişi. Böyle yatak yapabiliyor muyuz? Güzel. Şöyle yatağımızı da yaptık. Patates büyümüş mü? Aşağının büyümesi için de şöyle bir şey diyelim.
Buradan mı? Buradan tutarsam olsun, tutalmayayım bir. Buradan olsun. Evet. Lan düşüyordum dostlar. Şöyle çıkalım bir. Oo. Lan burada su var be. Şuradan akmıyor. Yok, burada bir şey yok. Lan gitti. Evet. Şundan şöyle bitsin. Bize biraz daha kıralım ve dördüncü levele çıkmaya çalışalım. Bir tane daha mal ve buradan biraz daha sümük. Gelelim bir.
Bağlar bravo sümükleri böyle. Ortanı koyalım. Bunu da koyalım. Sonra bunu koyalım. Somon balığımızı bunu koyalım. Bunu koyalım. Tavuğumuzu koyalım. Şunu koyalım. Da şunu koyalım. Bir ev yapalım mı? Burada hele de bir odun yok. Ama bir taştan olur mu? Bir ev. Küçücük. Ana ağzımız. Oha, zombi ne kadar geç oldu. Canım inşallah yok. Kaldıralım buralarda. Şöyle, şöyle. Taştan yok da 32 tane. Limondan da bile ev olur. 64 tane oldu. Evimi şu tarafa kuracağım. Şöyle bir yatalım. Şöyle evimizin temeli.
Bir tane odun var, buradan bunlardan kıralım. 10 tane. Şöyle olsun. Şöyle bitti. Evet. Böyle bir tane malımız var. Lan neden bitti? Anladık var mı? Şimdi oldu. Evimizin hazır. Biz kapısını da koyalım.
Kum yok diye. Kapını şundan eleyeceğim. Bunun yok mu lan? Biraz odun kazalım. İki. Şöyle olur da bizim oduna yetmez demiştim. Odun da bitti. Bundan biraz fidan düşsün. İki. Bir tane kaldı. Şöyle store olarak koyalım. Şöyle craft table zaten. Yatağı şeye taşımaya sonra taşıyayım. Yatak şu. Ya da şöyle. Ben şöyle diyebiliriz. Sağ sola bakın dostlar, bugünkü videom.